Şehit yakınları ve gaziler İstanbul Atlas Sineması'nda buluştu. TRT ortak yapımı Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi gözyaşları eşliğinde izlendi.
Hala acıyor biliyor musun?
Yapma ya.
İki kahramanın gerçek hikayesinden uyarlanan filmin gösterimi duygu dolu anlar yaşattı.
Komutan, komutan teröristleri gördüm.
Benim memleketimde böyle aslan parçası delikanlılar olduğu sürece inşallah kimse bizi yıkamayacak.
En etkilendiğiniz sahne ne oldu böyle sizin gözünüze çarpan?
Vurulma sahnesi tabii ki.
Abla şehirdeler.
Hani gerçek bir hikayeyi gerçekten izlemiş olduk ve daha etkilendik. Yani öyle insanların varlığını daha bir hissettik. Gerçekten böyle insanların filmleştirilmesi çok önemli.
Asker kıyafeti isterim.
Asker kıyafeti olmadan sünnet olmam diye.
Şehit Eren Bülbül ve Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik bir kez daha anıldı.
Türk gençlerinin, Türk ailesinin vatan, millet, bayrak uğruna nasıl bir insanlar yetiştirdiğini, gençlerdeki bu güzel ruhu görünce gerçekten çok gururlandım. Aynı noktalarda, olayların geçmiş olduğu mekanlarda çekilmiş olması da işin daha da güzel bir şeyine, ciddiyetine varmış.
Efendim fevkalade Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Çok güzel bir yapım yapmışlar. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı'na da çok teşekkür ederim. TRT'ye de aynı şekilde.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen gösterime Sinema Genel Müdürü Erkin Yılmaz ve TRT1 Kanal Koordinatörü Cemil Yavuz da katıldı.
Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi gerçekten toplumun kesişme ve birlikte noktası oldu. Şimdi raporlara bakıyorum, Türkiye'nin her şehrinden, her kesimden insan filme akın ediyor. Filmi Türk halkı sahiplendi. O sahiplik duygusu devam ediyor.
TRT ortak yapımı Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi vizyona girdiği 1 Ocak'tan itibaren büyük ilgi görüyor. 1 milyonu aşkın seyirci tarafından izlenen filmin gişe başarısı devam ediyor.